Gazi Osman Paşa ilçemizde belediye başkanı ve vekilini seçmek üzere meclis üyeleri toplandı. Utanç verici bir oylama, bir sonuç ve görüntülerle karşılaştık. En üzüldüğümüz nokta oylamadan sonra seçilen AKP'li vekil ve ilçe başkanı partililer Recep Tayyip Erdoğan'la sesli bir şekilde telefonla konuştular. İlçe başkanı telefonla konuşurken yakasını ilikledi. Dedi ki Gazi Osman Paşa'yı kazandık. Ve en büyük hırsızlık milli irade hırsızlığıdır diyen bu ülkenin Cumhurbaşkanı da onları tebrik etti. Gören de 40 yıldır kazanamadıkları Gazi Osman Paşa'yı sandıkta kazandılar diye düşünür. Utanç verici görüntüler. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nı halk seçti. Namuslu bir belediye başkanını seçti. Bugün bir metrekare evi olmayan, bankada sadece 300 bin lira parası olan, hakkında somut hiçbir delili olmayan bir belediye başkanını, koltuğunu, halkın iradesini gasp ettiler.